Herkese merhabalar arkadaşlar. Granny 3 kapıdan kaçış videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Granny 3'te kapıdan kaçış yapacağız. Eğer devam eder ama eğer devamı gelirse şeyde trenle kaçmaya da geleceğiz. O zaman fazla uzatmadan oyuna başlayalım. Pratik mod olacak. Evde kimse yok. Çünkü daha alışamadım oyuna. Ondan pratik mod yapıyorum ama kaçmayı biliyorum. O yüzden neyse. Fazla uzatmadan geçelim. Şimdi skip more diyelim. Skip intro. Tamam. Hadi bakalım. Allah. Ne oluyor lan? Tamamdır, bir saniye. Heh, tamam. Şöyle gel. Hadi hadi kalk kalk. Daha çok işimiz var. Daha çok işimiz var. Şöyle geç. Şurada maymuncuk var. Şu maymuncuğu şuraya okut. Hadi. Hadi biraz çabuk ol ya. Sen ne yavaş birisiymişsiniz ya. Hadi. Heh, tamam. Kapıdan kaçacağız arkadaşlar bu arada. Zaten söylemiştim ki burada bir şey var mı? Burada bir şey yok ama ölü var. Şurayı aç. Burayı da açacağım. Sesini birazcık açacağım. Hemen şöyle yaptım. Buraya açacağım. Buraya aç. Şurayı açalım. Burada bir şey var mı? Burada hiçbir şey yok. Buraya aç. Burada da hiçbir şey yok. Ne var o zaman? Yarram. Buraya aç. Aha! Silah kutusunun anahtarını buldum. Silah anahtarı. Buraya aç. Heh. Kokonat buldum. Ne yapacağım? O malın kafasına mı atacağım kokonatı? Bence iyi bir fikir. <laughs> O malların kafasına mı atacağım kokonatı? Buraya aç. Burada bir şey yok. Kokonatla ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Hemen şöyle gelelim. Şunu bir at buraya. Buraya attım. Dur, dışarıyı da açalım. Burası direkt dışarı açılıyor. Bunu biliyoruz. Tamam. Şöyle kokonata bu alacaktım. Kokonatımı ver. Kokonatla ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Hemen şöyle açalım. Evet, açtım arkadaşlar. O cırcır böcekleri atıyor. Cırcır böceği olmak isterdim amına koyayım. Aç, ne çıktı? Yes be, para çıktı. Tam da ihtiyacım olan şey. Para. Ulan kokonat oraya nasıl gitti? Neyse, şu taşları da toplayalım.
Şu taşları da toplayalım. Şurada bir şey var mı? Aha, trenin anahtarı. Yalnız trenin anahtarı işime yaramaz ki. Trenin anahtarı işime yaramaz. Ama neyse alalım. Biz kapıdan kaçacağız. Ne olur ne olmaz. Oğlum hadi lan. Çok yavaşsın. Tamam koydum, hemen yukarı çıkalım şimdi. Burada bir şey var mı? Şuraları kontrol edelim. Burayı aç. Burada bir şey yok. Burayı aç. Burada da bir şey yok. Silah kutusu olan yer var. Hemen şöyle açalım. Burada da bir şey yok. Piyanoyu aç. Biraz piyano çal. Aç burayı. Buraya da aç. Aç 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 aç. Aç, tamam açtım buraya. Buraya da. Ha, burası açıkmış zaten. Şöyle aç burayı. Burada bir şey var mı? Yok. Burada bir şey var mı? Yok. Hemen buraya da açalım. Nerede? Aha. Tamam, buraya da açalım hemen. Tamam, buraya da açtım. Şuraya git. Aç burayı da. Tamam. Şimdi ha, kasa burada. Burada hiçbir şey yok. Burası tuvalet. Tamam, yukarı çık. Ha, bir saniye. Neyse. Burada bir şey var mı? Bakalım. Aha. Shed key. Kulübe anahtarı. Çok güzel bir şey buldum. Bu kulübe anahtarı bizim işimize yarayacak bir parça. Buralarda bir şeyler var mı? Yok diye biliyorum. Çok müzik arttı. Ne oldu ki? Neyse, kulübenin olduğu yere gidelim arkadaşlar. Kulübenin olduğu yere gideceğim. Ama şurayı açalım. Açıkmış zaten ki. Neyin kafasını yaşıyorum? Neyse koş. Hadi hadi oğlum, çok yavaşsın, yürü. Yürü, çok yavaşsın oğlum. Burayı aç. İşte kulübenin anahtarı olduğu yer buraya açılıyor arkadaşlar. Aha. Şey neydi onun ismi? Kibrit. Kibriti buldum arkadaşlar. Kibriti koy. Şimdi kibriti koyacağım. Al, hayır. Dur bir saniye. Al bunu. Şöyle at. Tam yaptım. Neyse orada dursun. Sıra odun şeyi meşalesi kaldı. Şöyle gidelim. Ulan şey kaldı bir de. Tahta odunu. Tahta odunu alacağım.
Ama çok müzik arttı, ne oldu ki? Neyse, fazla uzatmayacağım. Hemen gidelim şöyle. Bu odunu nereye yerleştireceğimi çok iyi biliyorum. Şarjım da az kalmış ya. Ne yapayım ne edeyim bilmiyorum da neyse geçelim hadi. Ha, burası değil, pardon. Burası değil. Hemen şöyle geçelim. Burası değil. Bir saniye arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bir saniye. Ben yerini buldum sayılır. Şuraya gideceğim. Şuraya koyacağım. Aha. Tamam, geldik buraya. Aha! İşte kapıdan kaçma şeyi. Bunu almamız iyi oldu arkadaşlar. Tamam, şöyle gelelim. Drop demeyeceğim. Hemen şöyle. Yukarıda bir şey var mı? Yukarıda bir şey var mı diye kontrol edelim. Yukarıda bir şey yok. Ha, yukarıda bir şey var. Şurada arkadaşlar bakın. Şurada bir şey var. Onu alacağım. Meşe tahtası. Evet. Tamam, buraya açtık. O meşe odununu alacağım şimdi. Şimdi nereden gidiliyordu? Aha da buradan gidiliyordu. Şöyle gidelim böyle. Şuradan şöyle gidelim. Umarım düşmem. Umarım şuradan düşmem. Çünkü düşünce her şey yok oluyor. Şunu alayım böyle. Tamam. Gidebilirim. Şöyle indim mi indim. Tamam. Şimdi şöyle şuradan git. Şöyle şunu bir koyacağım. Şuraya koy. Heh, şimdi kibrit alacağım. Oraya yakacağım. Sonra oradaki yukarıdaki karga yanacak. O yukarıdaki karga yanacak. Burası mıydı değil mi? Aha da burası, tamam. Şuraya gel. Tamam. Artık gidebilirim. Yukarı çıkacağım şimdi. En yukarı. En yukarı kata çıkacağım. Lan. Ya oğlum. Bak sinir etme beni. Döverim şimdi seni. Meldiren. Ne? Aha karga da yanmış. 70 kilo olmuş. Karga da yanmış. Evet. <laughs> Elektrik dairesi. Bu işime elektrik kablosu. Bu işime yarayacak bir şey. Bir alet. Şöyle gidelim. Şimdi crowbar'ı alacağız. Crowbar'ı almakta da şu şeyi alacağız. Şunu şuraya at.
Tamam. Hemen taş bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Taş. Aha, taş burada. Tamam. Bir taş buldum bile. Tamam. Taşları buldum. İki taş bize yeterli. İki taş bize yeterli arkadaşlar. Şimdi silah kutusunun anahtarını al. Tamam, dur, şarjım çok az kaldı ya. Oyunu bitirebilir miyiz bilmiyorum ama bitireceğim. Ben bu oyunu kafaya takmışım abi, bitireceğim. Dur, nereden gidiliyordu? Ve şuraya tak. Aç burayı. İşte sapan çıktı. Bu sapanı da aşağı kattaki ya robotu pardon aşağı kattaki şeyi kıracağız. Camı kıracağız ve oradan atlayıp sonra oradan atlayıp bir şeyler alacağız. Orada crowbar var. Şuraları açmaya sağlıyor arkadaşlar. Şuraları. Dur, oyunun sesini birazcık daha kıs. Çok fazla müzik artıyor. Atla buradan. Atla. Heh, atla buradan. Tamam. Crowbar var. Burada bir şey var mı? Kasa anahtarı. Kasa anahtarını buldum. Kasa anahtarını al. Şuradan şuraya at. Şu crowbar'ı al. Crowbar'ı aç böyle buradan. Aç burayı. Burada ne var? Teddy. Ayıcık var arkadaşlar. Teddy biliyorsunuzdur. Şimdi bunu al. Sefkey. Sefkey ile ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Sefkey ile yukarı açacağız arkadaşlar. Yukarıdaki tuvalet kasasını açmaya yarıyor. Dur şöyle git. Buradan da git. Heh, tamam. Şuradan gidiliyordu değil mi? Tamam. Tuvalete buradan gidiliyordu. Şimdi buraya aç. Buraya aç. Yes! Aradığım şeyi buldum. Yemin ediyorum aradığım şeyi buldum. Dur, nereden gidiliyordu? Çoktan aradığım şeyi bulmuşum zaten. Ya. Neyse. Hemen fuse'u takayım. Neresiydi? Nereden gidiliyordu? Pardon, yukarı gidiliyordu. Yukarıdan git. Şimdi yukarıdan buraya ne yapacağımı bunu çok iyi biliyoruz. Şuraya aç. Şuraya koy. Tamam, koydum bunu buraya. Bakayım. Tamam. Bir saniye, hemen geliyorum. Şuradan şuraya. Buradan buraya. Al bunu. Şimdi şuradan gideceğim. Şöyle git buradan. Tamam. Şuraya gideceğiz. Şu kulübenin olduğu yere. Orada elektrik kablosunu elektriği çalıştıracağız. Şuradan, tamam mı? Buraya takacağız kabloyu. Sonra buraya çalıştıracağız. Al bunu.
Evet, artık elektriği çalıştırdık. Elektriği çalıştırdığımıza göre artık çıkabiliriz. Artık kaçabiliriz arkadaşlar. Yukarıdaki kontrol kamerayla kapıyı açacağız. Elektrik geldiğine göre tamam. Şu düğmeye bas. Bakın kapı açıldı. Artık kaçabiliriz. Kapı açıldığına göre artık kaçabiliriz arkadaşlar. Şöyle gel. Hadi bakalım. Ben gidiyorum. Size Allah kolaylık versin. Hadi ben kaçtım. Allah'a emanet. Woohoo, kaçtık. Ne oldu Slendrina? Slendrina ne oldu ha? The end, the end. Kazandık arkadaşlar. Oyundan kaçtık. Oh. Oyundan kaçtık arkadaşlar. Daha fazla Granny 3 videosunu istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Böyle tarz videolar gelmesini istiyorsanız Granny Chapter 3 trenle kaçış videosunu istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Daha fazla Granny 3 istiyorsanız beğenmeyi ve kanala abone olup like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.